Toshiba markalı televizyonlarda sinyal yok hatası nasıl düzeltilebilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Sizler için fayda olabilecek bilgileri şu şekilde sıralayabiliriz. Ekranda kanal yok hatası alıyorsanız cihazınızı yeniden kapatıp açabilirsiniz. Önerimiz fişini çıkardıktan sonra 10 saniye kadar bekleyin. Farklı bir uydu alıcısı var ise onunla da deneyebilirsiniz veya mevcut uydudaki başka çanak antende deneyebilirsiniz. Uydu ayarlarını da kontrol etmeyi unutmayın. Uydu frekansı silinmiş veya farklı bir uydu seçilmiş olabilir. TürkSat 4A uydu kurulumunu tekrar yapabilirsiniz. Eğer sorun çıkıyorsa fabrika ayarlarına döndürün. Unutmayın, kurulumu tekrar yaptığınızda öneri olarak eğer tüm kanallarda yok ise tüm kanalları silip daha sonra uydu kurulumunu yapın. Vermiş olduğumuz bilgileri kontrol ederek bu problemden kurtulabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.